Caterpillar D sekiz T dozerimizin basınç ölçümleri. Motor bölümünde motor yağ basıncını kontrol ediyoruz. elli sekiz P S I, yüz santigrat derece ve bin beş yüz iki bin dört yüz devir arası elli sekiz P S I ile yetmiş iki P S I arası olacak. Minimum on beş P S I altına düşerse revizyon gerektiriyor. Yakıt basıncını kontrol ediyoruz. doksan üç P S I. Blow-by basıncını kontrol ediyoruz. iki yüz kırk beş nokta yedi litre bölü dakikanın altında olacak. bin sekiz yüz devirde, e, aşıntı başlangıcı iki yüz kırk beş nokta yedi litre bölü dakika. Kritik sınırımız üç yüz yirmi yedi nokta altı litre bölü dakika. Revizyon sınırı üç yüz altmış nokta üç litre bölü dakika. Fren bölümünde ise fren basıncını kontrol ediyoruz. üç yüz yetmiş P S I, yüz seksen üç santigrat derece ve iki bin iki yüz devirde fren basıncını üç yüz yetmiş P S I artı yirmi P S I ve eksi yirmi P S I olacak. Güç aktarma sisteminde şanzıman basıncını kontrol et dört yüz P S I. Şanzıman yağ sıcaklığı yüz seksen üç santigrat derece ve iki bin iki yüz devirde şanzıman basıncı dört yüz elli P S I artı yirmi P S I eksi yirmi P S I. Tork basıncını kontrol et seksen beş P S I. yüz seksen üç santigrat derece yağ sıcaklığında ve iki bin iki yüz devirde, e, tork çıkış, e, basıncı yüz on P S I artı on beş P S I eksi on beş P S I. yüz seksen üç santigrat derece şanzıman yağ sıcaklığında ve iki bin iki yüz motor devrinde tork çıkış basıncımız seksen beş P S I artı on beş P S I ve eksi on beş P S I. Direksiyonda ise, e, direksiyon basıncını kontrol et dört yüz yirmi beş P S I. E, yüksek devir yani yedi yüz, e, motor devrinde, e, nokta pompa basıncımız dört yüz yirmi beş P S I artı otuz beş ve artı, e, eksi otuz beş P S I olacak. Hidrolik sistemde ise pilot basıncını kontrol et dört yüz yetmiş beş P S I, bin sekiz yüz motor devrinde pilot basıncı dört yüz yetmiş beş P S I artı yirmi beş ve eksi yirmi beş P S I olacak. Hidrolik basıncını kontrol et üç bin dört yüz seksen bir P S I. bin sekiz yüz motor devrinde hidrolik basıncı üç bin dört yüz seksen bir P S I artı yetmiş üç P S I ve eksi yetmiş üç P S I olacak şekilde, e, ayarlıyoruz.